Arkadaşlar herkese selam. Bu videoda cfmoto 450 MT'mize yeni bir güncelleme geldi. Bunun nasıl yükleneceğini göstereceğim. Uzun zamandır bir güncelleme gelmiyordu motorumuza. Hatırlarsınız daha önceden de çok bahsettim. Bir adet beyin güncellemesi geldi. Daha önceden yani beyne servislerde yapılan güncelleme gaz tepkisini iyileştirmek için yapılan bir güncellemeydi. Bir de bu Motoplay vardı ya arkadaşlar bizde. Hani navigasyon. Sık sık bu videoları paylaşıyorum zaten. Şuradan barkodu okutarak girebildiğimiz veya okutmadan da bağlanabildiğimiz, Google haritaları buraya yansıtabildiğimiz, bunun açılmasını sağlayan arayüze gelen telefondan yapabildiğimiz bir güncelleme gelmişti. Bunun da uzunca bir videosunu zaten paylaşmıştım ben daha önceden. Motoplay yazılımı nasıl yüklenir, nasıl aktifleştirilir, Motoplay nasıl kullanılır'a dair birçok video paylaştım zaten daha önceden. Şimdi yine bir adet güncelleme gelmiş. Peki bu güncellemeyi nasıl indireceğiz arkadaşlar? Hep beraber bakalım. Gruplarda bugün bayağı bir insan paylaştı bunu. Bakın mobil erişim noktasını seçiyoruz. Buradan arkadaşlar şöyle bakıyorum. Bakın ayarlara giriyoruz. Buradan sistem güncellemesine giriyoruz arkadaşlar. Ne diyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 şifreli internet bağlantısı oluşturun diyor telefonunuzdan. Ben zaten bunu oluşturmuşum. Bakın Xiaomi 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye bir adet internet bağlantısı yani modem gibi kullanma özelliği yapmışım. Bakın direkt hiçbir şey yapmadan arkadaşlar yeni versiyon ekranımıza düştü. CF Moto'nun OS'si yani yazılım arayüzü SV 1.01.20 versiyonu. Şimdi bakıyoruz neler var bunda diye. Nasıl yükleyeceğinizi söylemiş. İşte motorunuzu kesinlikle çalıştırmayın. Bu operasyon süresince 5 veya 8 dakika arasında bir süresi var bu yazılım güncellemesinin. İnternete düzgün bağlanan bir yerde yapın bu güncellemeyi. Yine o videoda söylediğim gibi dağın başında veya kapalı bir garajda yapmayın. Baz istasyonuna güzelce bağlansın internetiniz. Motordaki bütün sis lambalarını, elci kısmalarını hepsini kapatın ki hani elektrik tüketimi olmasın, akünüzü boşuna yormasın diye. Arkadaşlar bakın buradan yükseltmek için Enter'a basın diyorum. Enter'a bastım. Şimdi güncellemeyi yapacak. Aynı zamanda ben size şunu da göstereyim. Bakın buradan da cfmotoride uygulamasını açtık. 450 MT'miz burada. Burada menzilimizi görüyoruz. 290 kilometre. Buradan Motoplay. Buradan bugüne kadar yaptığımız sürüşleri falan görebiliyoruz. Mesela en son bakın hafiften üstünden geçelim. Manavgat içerisinde şöyle bir sürüş yapmışım. En yüksek bu hıza çıkmışım falan gibi. O güncellemeyi yaparken biraz anlatayım ben size. Buradan bakın aralık sürüşlerim, işte Kasım sürüşlerim, bugüne kadar motoru aldığımdan itibaren ne kadar sürüş yaptıysam kontağa basıyorum 50 metre gidiyorum. Kontağa basıyorum 100 kilometre aralıksız sürüyorum. Bunların hepsini kaydını tutuyor arkadaşlar bu uygulama. Bakın 23 kilometrelik bir sürüş yapmışım. Mesela Manavgat'tan Akseki tarafına doğru en fazla 137 kilometre hıza çıkmışım gibi. Ne kadar eğilmişim, ne kadar sert fren yapmışım, bunların hepsini görebiliyoruz. Burada işte haberler, modeller, burada işte benim aracıma girdiğimizde Şurada şasi numarasını ve motor numarasını kapatayım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın 8248 kilometrede motorumuz. OTA yeni sürüm bulundu diyor, görüyorsunuz. Hem motorun ekranından hani yazılımımız düştü, beni yükle abi diye. Hem de buradan arkadaşlar yükleme yapabiliyorsunuz. Buradan da seçip. En son bütün gruplarda paylaştığım hani yaklaşık bir 3-4 hafta önce 2025'in son ayında 5 dolara kapattığımız, bakın Standard Edition ve Motoplay fonksiyonlarını yıllık 5 dolara kapattığımız fonksiyonun bende ne kadar süre boyunca ücretsiz olacağını görüyorsunuz. 2030 Şubat ayına kadar ben de şu anda bütün bu Motoplay uygulamaları, bütün bu cfmotoride uygulamaları ücretsiz arkadaşlar. Şimdi buradan birkaç ayar daha göstereyim ben size o yükseltmeyi devam ederken. Bakın burada araç konumunu bildir yazıyor. Biz 450 MT'nin dünyanın neresinde olursak olalım anlık konumunu görebiliyoruz. Ayrıca elektronik çit yazıyor. Bakın burada elektronik çit ekliyorsunuz. Bir daire evinizin etrafına veya mahallenizin etrafına veya Manavgat'ın etrafına, bir şehrinizin etrafına, o şehirden, o mahalleden, o evin etrafından çıktığında arkadaşlar motor size bildirim gönderiyor uygulama. Bildirim sesini değiştirebilirsiniz. Abi beni çalıyorlar diye bir ses kaydı yapıp, hani Samsung'larda böyle özellikler var. Yardım et abi bana diye <laughs> bağırma sesi koyabilirsiniz gibi değişik aksiyonlar yaratabilirsiniz. Bakın burada araç mesaj ayarları var. Hatırlatma ayarları. Mesela titreşim alarmı. Hani en ufak bir sallantıda bile titreşim sesi gelsin mi? Bildirimi düşsün mü? Veya çok böyle salladıklarında, gidonu falan sarstıklarında mı gelsin? Buradan esnekliğini ayarlayabilirsiniz. Düşük yakıt alarmı var. Buradan ayarlayabilirsiniz. Çeyrek depo, yarım depo gibi. Size interkomunuza da bildirim geliyor. Aynı zamanda uygulamaya bildirim geliyor. Bakın sürücü yorgunluk ikazı var. Bende kapalı. Mesela buradan istediğiniz kadar saatini ayarlayabilirsiniz. Burada aracı uzun zamandır kullanmadığınızda hatırlatıyor arkadaşlar motor size. Abi beni 10 gün kullanmadın, 15 gün kullanmadın, gel bir marşa bas gibisinden. Akünüzün bitmesini engelliyor. Burada yüksek motor devri bildirimi var. Görüyorsunuz. Yüksek devir çevirdiğinde motor size telefonunuza sürekli bildirim geliyor. Mesela bir kuzeninize verdiniz. Sakin kullan abi dediniz. Adam sürekli bağırtıyorsa motoru burada uygulamaya geliyor arkadaşlar. Dünyanın neresinde olursa olsun motor. Güzel bir özellik. Motor aşırı ısınma ikazı var. Bu da süper bir özellik. Atıyorum radyatör fanı tıkalı kaldı. Bir şey oldu. Çamur saplandı. Taş geldi. Sigortası attı gibi. Burada uygulamaya düşüyor. Intercom'dan onu duyuyorsunuz. Abi benim motor yanıyor herhalde. Ben bir kenara çekeyim diyorsunuz yani. Güzel ayarlar bunlar. Burada enstrüman ayarı var. Motorun içinden yapabildiğimiz kilometre, mil, derece falan gibi. O güncelleme yaparken size buraları göstereyim. Çünkü bunun soruları da geliyor. Abi Motoplay'den bahsediyorsun. cfmotoride uygulamasından bahsediyorsun. Hani bu uygulamada neler var? Değiyor mu yani bunu kullanmaya gibisinden. Bakın çok güzel bir arayüzle. Az sonra Motoplay'i de bağlarız bir güncellemeden sonra. Her şeyi görebiliyoruz. Bakın motorun anlık konumunu görebiliyoruz buradan. Şöyle zoom yapabiliyorum. Bakın tam nerede olduğumu görebiliyorum. Türkiye'nin neresinde olduğumu. Hoş özellikler bunlar. Motorla yan yana olduğum için şu anda böyle kendim arasında çevrim yapabiliyorum. Burada işte modeller var. CF Moto'nun yeni tanıttığı modellerin özellikleri falan gibi haberleri, işte dünya yarışmaları falan bunlardan bahsediyor. Firma kendi reklamını falan yapıyor. Bakın MT Challenge Avustralya'daki yarışlardan falan bahsetmiş. Yine burada video eğitimleri var arkadaşlar. İşte T-Box nasıl kurulur, nasıl uygularsın, nasıl yaparsın. Bu arada bakın uygulamayı kurmaya başladı şu anda, indirdiği sürümü. Bütün hepsini canlı bir şekilde görebiliyor. Bakın elektronik çiti mesela burada izleyebiliyorsunuz. Nasıl elektronik çit özelliği aktifleştirilir, ne işe yarar falan gibi. Burada İngilizce olarak anlatmış size. Videoda da anlatıyor bakın. Görüyor musunuz? Yani güzel özellikler bunlar. İşte yardım geri bildirimden CF Moto fabrikasına direkt Çin'e buradan mail atabiliyorsunuz arkadaşlar. İşte benim motorda şu arıza var, bu var, bilmem ne diye. Bayağı bir özellik var. Akıllı hizmet ayrıntıları. Bunlar benim aldığım, satın aldığım paketler. 5'er dolara aldık dedim ya. 3 sene aldım. 15 dolara 3 sene beleş kullanıyorum şu anda. Normalde senelik 50 dolar arkadaşlar bu. Zaman zaman kampanya oluyor. %10, %20, %30 gibi. Biz %90 indirimle aldık. Bir günlüğüne yapılan bir kampanyaydı bu. Yani bedavaya aldık diyebilirim. Senelik 5 dolar hiçbir şey. Ya keşke parasız olsa ama biliyorsunuz artık birçok firma arkadaşlar bu tarz özellikleri ilk bir sene iki sene müşterisine hani jest olsun diye ücretsiz yapıyor. Ondan sonra paraya bağlıyor. Maalesef artık günümüz kapitalist sistemi öyle. Gösterge tablosu yükseltmesi başarılı dedi. Bakın 1.4.0'a güncellenmiş arkadaşlar. Şimdi giriyoruz. Bakalım. Evet, yazılım sürümü arkadaşlar 1.01.20 oldu. Görüyorsunuz. Bakın yükseltme gerekmez dedi artık. Zaten en son sürüm yazıyor OTA güncellemesinde. Tamamdır. Güncellememiz geldi. Şimdi arkadaşlar bu son gelen sürümde ne var? Onu söyleyeyim ben size. Mesela ilk gelen yazılım sürümünde hani şu beyne yaptığımız yazılım değil. Bu bizim arayüzle bu şekilde telefonla bağladığımız yazılım sürümünde bu bizim fontlar yani yazı karakterleri biraz büyüdü. Eskiden böyle ilk aldığımızda fabrika çıkışı motorlarımızda biraz böyle küçük küçüktü. Hani uzaktan baktığımızda sürüş esnasında biraz okunaklığı zordu. Bakın bu fontlar, bu trip 1, trip 2 verileri falan gayet iyi okunaklı hale geldi. Hani şu anda bir değişiklik var mı diye bakıyorum. Şu anda aynı. Öyle bir olağanüstü bir büyüklük, küçüklük falan görmüyorum. Ama şeyden bahsetmiş CF Moto. Bluetooth. Ha bakın şunu da göstereyim ben size. Araç hatırlatma. Bakın aracınız titreşiyor. Tetik konumunu görüntülemek için tıklayın. Benim bazı videoların başında falan duyarsınız bunu interkomdan sesi. Bakın aracınız ev sınırı içinde. Aracınız titreşiyor. Aracınız titreşiyor. Yani en ufak bir çocuk geldiğinde veya bir kedi çıktığında arkadaşlar bunun üstüne bildirim geliyor sürekli. Onu da göstermiş olayım size. CF Moto şundan bahsetmiş. Bluetooth bağlantısındaki hataları düzelttik. Daha hızlı bağlanıyor gibi birkaç özellikten bahsetmiş. Bir de işte herhalde yazılımda ufak tefek hata varsa onları düzelttiklerinden bahsetmişler arkadaşlar. Bizim bir şikayetimiz vardı. Ben Sena Spider st1 intercom kullanıyorum. Şuradan arkadaşlar bakın cihaz bağlantısına girdiğimizde benim fark ettiyseniz ne telefonum şu anda motora bağlı ne de kask 1 kask 2 telefona bağlı. Peki neden bağlamıyorum ben intercomumu buna, telefonumu buna? Arkadaşlar intercom Sena'ya mı özel, Cardo'da da aynısı yaşanıyor mu, KN Master'da da aynısı yaşanıyor mu gibi çok tartıştık biz bunu ama birçok intercom'da Motora bağlandığında ses kalitesi düşüyor interkomların. Bas kalitesi zayıflıyor. Ses geliyor mu? Geliyor. Ama bas kalitesi bir miktar azalıyor arkadaşlar. O şekilde müzik dinlemek istemiyorsunuz. Şimdi bu Bluetooth hatalarını düzelttik diyor ya. Ben hemen bir 10 saniye sonra bu videoyu durduracağım ve bu kaskı takacağım. Motora bağlayacağım. Ses kalitesi düzelmiş mi? Bunu hep beraber bir deneyelim istiyorum. Hatta gelin beraber yapalım. Şimdi arkadaşlar telefonu bir bağlayalım beraber. Telefona bastım. Bakın arama çıktı. Mutlu adlı kişiye ait diye çıktı. Şimdi basıyorum Mutlu'ya. Bakın buradan eşleştir çıktı. Telefonumuzu bağladık şu anda. Sorunsuz. Kişilere erişim izni verilsin mi? Evet. Rehberime de ulaşsın. Bağlandı arkadaşlar telefonumuz. Şimdi kaskı bağlayacağım. Bakın şurada arama moduna girdi. Görüyorsunuz. Bakın burada Mutlu Spider diye çıktı. Spider ST1 için. Şu anda bağlandı. Sabit mavi ışığımız yanıyor. Onu da görüyorsunuz. Şu anda ne yaptık arkadaşlar? Telefonumuz motora bağlı. Intercom da motora bağlı. Motor bir köprü vazifesi görüyor. Telefonla intercomun arasında sanki bir modemmiş gibi iletişimi sağlıyor. İşte bu tarz kullanımda intercomun sesi basit geliyordu. Bas kalitesi düşüyordu. Gayet kaliteli bir intercom bu. Hoparlör kalitesi çok iyi. Çok zayıflıyordu. Şimdi o düzelmiş mi? Hep beraber bir deneyelim bakalım. Videoya devam ediyoruz. Kask şu anda kafamda. Olumsuz bir haber bildiriyorum size. Yok. Halen dipteki o parazit, baslardaki vuruş, her böyle hani notadaki çıs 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 sesi aynen intercom'da gelmeye devam ediyor. Maalesef bu yazılımda da yani Sena Spider ST1'e özel bir şey olabilir. Sizde KN Master'ınız veya başka bir marka intercomunuz varsa, Cardonuz falan varsa mutlaka deneyin. Hatta abi bende düzeldi derseniz bir yorum yapın. Biz de onu bilelim. Ama Sena'nın Spider ST1 modelinde arkadaşlar ses kalitesi çok zayıflıyor. Maalesef hani bu şekilde müzik dinlenmez. Ama ben size şöyle bakın arayüzü bir göstereyim. Kafamda kask var şu anda. Şu anda müziği duyuyorum ben. Size yansıtmıyorum. Bakın şöyle ses arttırabiliyorum. Böyle ses azaltabiliyorum. Bakın burada Feel Robbie Williams diye çıkıyor. Aynısı burada. Şimdi basık tuttuğumda ne oluyor? Bakın buraya. Bakın bir şarkı ileri, bir şarkı geriye. Anında. Yani o kadar hızlı ki. Bakın direkt kaydırabiliyorum. Aynı zamanda hani buradan değiştirdiğim direkt oraya düşüyor. Görebiliyorsunuzdur umarım. Bakın. Şimdi direkt menünün içerisine gireceğim. Animal Instinct diye, Cranberries diye burada çıktı. Görüyorsunuz. Buradan şarkıyı durdurabiliyorum. Başlatabiliyorum. Şuradaki düğmeyle, Enter düğmesiyle. Aşağı yukarı düğmelerle sesi arttırıp azaltabiliyorum. Ses kalitesi çok zayıf olsa da maalesef. Keşke düzelseydi. Yani bunu yeniden bir mail bombardımanına tutmak lazım. CF Moto Çin'i yapabilecekleri bir şey varsa yapsalar güzel olur aslında. Bakın buradan yine şarkıları atlatabiliyorum istediğim gibi. Hemen buradan Motoplay'e de girelim arkadaşlar. cfmotoride uygulamasını açalım. Onu da göstereyim ben size. Hazır bu kadar sistemi tanıttık, gösterdik. Bakın Motoplay'e girdim. Bir yandan müziğim çalmaya devam ediyor.
Bakın burada tara var arkadaşlar. Taramadan da girebiliyorsunuz. Ha pardon. Hotspot'umu kapatmam lazım, yani modem özelliğini. Tekrar bağlan dedim. Mesela böyle 10 saniyede mi bağlanıyor? Bakın bağlandı. Hani tara derseniz barkod okutup 2 saniyede bağlatabilirsiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şu anda bakın şarkım burada görünüyor. Basık tutuyorum. Şöyle şarkımı ileri geri alabiliyorum bakın. Başka şarkılara geçiş yapıyor. Şu anda saatim burada görünüyor. Vites göstergem burada. Kilometre hızım burada. Motor sıcaklığım, menzilim, kaskım bağlı, motorum bağlı, telefona, telefonun pilini görebiliyorum. Traction kontrol burada. Müziğim orada. Hemen buradan geri çıkıp bakın şarkıma geri dönüp diğer şarkıya atlatıyorum mesela. Ondan sonra geri geliyorum. Motoplay'e geri dönüyorum arkadaşlar. Hiç kesmiyorum bakın görüntüyü. Kaskı kafamdan çıkardım daha rahat konuşabilmek için. Yani şu andaki durumumuz bu. Hani bağlantıda evet iyileştirme yapmış olabilirler. Bakın burada rehberi falan görebiliyorum. Buralara girmeyeceğim. Bütün rehberimi, bütün arama bölümlerini görebiliyorum. Üstlerine bastığımda arkadaşlar atıyorum Ahmet, Mehmet basıyorsunuz, arayabiliyorsunuz. Elinizi hiç gidondan çekmeden. Hani interkomun üstünden aramaya, telefonun üstünden rehberleri gezmeye gerek yok. Buradan direkt arayabiliyorsunuz. Buradan yine göstereyim ben size. Bakın telefonu da açıp şöyle. Burada şimdi cfmoto Ride uygulamasının içerisinde bakın Google haritalar çıktı, gördünüz. İsterseniz şuradan bir arama bölümüne hani bir yer yazıp gidebiliyorsunuz. Mesela Antalya yazıyorum bakın. Antalya. Buradan bastım arkadaşlar. Rotaya bastığınızda bakın rota burada direkt gösteriyor. Görüyorsunuz. Hem de burada görebiliyorum. Başlat dediğimde 1 saat 28 dakika. Bakın arkadaşlar şu anda rotamı oluşturdu. Aynısı. Şimdi ben bunu Android olduğu için telefonumu kapatıp cebime koyup çantama koyup buradan gidebiliyorum arkadaşlar. 18.55'te Antalya'da olacağım. 1 saat 28 dakikalık tur, 73 kilometre gidiş. Burada müziğimi görüyorum yine çalmaya devam ediyor. Nerelerden gideceğimi Google haritalar fonksiyonu şeklinde görebiliyorsunuz. Şimdi navigasyondan da çıkış yapıyorum. Bir daha çıkış yaptım. Şöyle RAM'i komple silerseniz arkadaşlar hani kaldırış şeklinde. Bakın o da düşecek, gördünüz mü? Arkadaşlar bu şekilde yazılımımızı son sürümüne getirdik. Bluetooth fonksiyonları iyileştirildi ve işte yakıt tüketimi gibi veriler düzeltildi diye geçiyor. Onu söylemeyi unuttum arkadaşlar. O da dipnot olsun. Hadi ben burada videoyu kapatıyorum tekrardan. Herkese keyifli sürüşler. O kadar akümüzü tükettik. Bir marşımıza basalım değil mi motorun? Hadi bakalım. Şöyle motoru yandan da çekeyim size. Herkese keyifli sürüşler arkadaşlar. Görüşmek üzere.